Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar hepinize merhaba.
Merhaba.
Artık biz Melek'le bisiklet Evet.
Arkadaşlar 2 gün oldu öğreneli. Daha bir gün oldu ya. Dün çalıştım.
Bisiklet sürmeyi öğreniyoruz arkadaşlar. Melek daha önceden...
Bisiklete iki tekerlek.
Evet, iki tekerlekli tabii ki iki tekerlek. Daha önceki videolarımızda vardı değil mi? Biz bisiklet süre süre ön şeyini ne o? Ön kapaklarını parçalamıştık ya bisiklet süre süre aşağıda sitenin bahçesinde sürüyorduk.
Ama kapağını nasıl fark ettim?
Evet. Ön kapağı parçalanmıştı lastikteki.
Ha.
O videomuzu izlemek istiyorsanız arkadaşlar şu anda yukarıya bırakıyoruz biz o videoyu. Oradan videomuzu açıp izleyebilirsiniz kartlardan. Artık dün de bu dört lastiği yandaki denge lastiklerini çıkardık arkadaşlar. Melek tamamen iki tekerlekli olarak sürmeyi öğreniyor bisikleti şu anda.
Ya arkadaşlar dün başladım.
Daha doğrusu öğrendi. Evet.
Dün başladım, şimdi nasıl?
Evet, başla bakalım. <laughs> Harikasın. Evet, Melek gayet başarılı bir şekilde sürmeye başladı arkadaşlar. Bir günde bu kadar öğrendi şu anda. Dün zaten çok çalışamamıştık değil mi seninle? Dün çok az çalışmıştık aşağıda sadece bir deneme.
Arkadaşlar bu arada biz okulun bahçesine geldik.
Evet, burası daha geniş ve boş alan diye okulun bahçesine geldik.
Bizim evde olmuyordu. Çünkü arabalar vardı. Çok garipti.
Tabii sitenin bahçesinde arabalar park edince orada süremiyoruz. Tehlikeli oluyor orası bizim için.
Ben zor diye çarpacakmış gibi geliyor.
<laughs> Evet.
Korkuyorum orada ama burada çok iyi.
Burada harikasın.
Bir de arkadaşlar biraz daha dediğim mahalleyle tur atacağız.
Evet, mahalle turuna çıkacağız arkadaşlar birazdan biz.
Sen niye bilmiyorsun?
Senin peşinde geliyorum bu şekilde. Birazdan biz de bineceğiz. Çekilin, yol açın. Evet arkadaşlar, Melek çok azimli bir şekilde hemen bir günde bunu öğrendi zaten. Siz de
Bizim size çok kötüydü ama ya.
tabii orada çok kötüydün. Siz de arkadaşlar korkmadan, yılmadan deneyerek <laughs> korkmadan, yılmadan deneyerek arkadaşlar siz de yapabilirsiniz, başarabilirsiniz.
Ya babam şuradan tutuyor, ben böyle zor diye gidiyorum.
Eğer hala evet
Tabii bir günde öğrenmek zorunda değilsiniz. Belki siz 15 günde öğreniyorsunuz.
Yani siz de hala dört tekerlekli bisiklet sürüyorsanız bunu hemen bence iki tekere çevirmelisiniz. İki teker daha zevkli, daha eğlenceli.
Çok eğlenceli arkadaşlar. Çok güzel ya.
O zaman gelin ben de sana eşlik edeyim mi bisiklet sürerken?
Olur.
He?
Sen nasıl tutacaksın kamerayı?
Tutarım ben kamerayı. Dikkat et. Tabii arada bazı düşmelerimiz oluyor arkadaşlar.
Böyle gelince oluyor.
Daha yeni öğrendiğimiz için bazen düşebiliyoruz.
Ama yani her şeyle bir günde öğrenmek zorunda değiliz.
Evet.
Arada bir düşeceğiz.
Tabii ki düşebilirsin. Düşmek gayet normal. Evet, biz de gidelim arkadaşlar. Biz de bisikletimizi alalım ve Meleğe eşlik edelim şu an. Biz de sana eşlik ediyoruz. Hazır mısın?
Geldim. Bir dakika dur, ben bir kalkayım.
Hadi sen kalk.
Arkadaşlar babamdan tutturuyordum.
Evet, ben önce tutuyordum.
Babamı dört tekerlek olarak kullanıyordu.
<laughs>
Şimdi yapabiliyorum.
Önce ben tutuyordum Meleği arkadaşlar. Sonra Melek
Arkadaşlar bakın, babam şöyle tutuyor, üstünde de benim yani.
yavaş <laughs> yavaş yavaş.
Bismillah. Kaldıracağım diye ben düştüm.
Kaldır hadi. <laughs> Aferin.
Arkadaşlar şimdi babam arkadan şöyle tutacak.
Evet, ben öyle tutuyordum koltuğun altından.
Böyle tutuyor. Böyle tutuyor şimdi. Dengede sağlıyor bisikleti. Ben de iki ayağımda pedalları atıyorum. Ben bırak deyince bırakıyor tabii, bir saniyelikte düşüyor.
<laughs> Hemen düşüyordu çünkü dengeyi sağlayamıyordu önce. Şimdi gayet güzel dengeyi sağlayabiliyor.
Sonra da babam şöyle tutturdu bana arkadaşlar, iki parmakla. Öyle bisikleti dengede. İki parmakla bisikleti dengede tuttu. Bir de önden tut dedi. Tabii ben önden tutamadım ilk de. Ama bakın şimdi. Önden tutturdu böyle.
Evet, bakın dengeyi sağlıyor Melek o şekilde.
Sonra bin dedi. <laughs> Yine ben bir saniyede düştüm.
<laughs> Hadi devam, biz de sana eşlik edelim o zaman. Hadi. İşte o Melek gitti. Biz de gidelim arkadaşlar peşinden. Meleğe eşlik edelim bu şekilde.
Çok zor bu arada. Kontrolü bırakmamanız lazım.
Evet, kontrolü kaybetmemeniz lazım.
Yoksa zor diye düşer. Çünkü ben ustasından öğrendim.
Şimdi sana öğretirken ya biz de düşersek ne olacak? <laughs> Biz de düşebiliriz arkadaşlar, belli olmaz yani. Hop. Ne oldu? Ufak bir trafik kazası geçirdik herhalde.
Bak ama bir şey olmadı.
Duramadık sanki, değil mi?
Vuramadım.
<laughs> Evet, daha durup kalkmalarımız ufak ufak.
Pedallar. Sahaya mı girelim? Bence orası daha geniş. İyi.
Burası daha geniş bence de. Hadi devam o zaman.
Bir dakika. Konuşuyorum.
Devam, işte bu.
Siz de azimle çalışırsanız arkadaşlar bisiklet sürmeyi gayet başarılı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Melek istedi, inandı ve başardı.
Baba hız sınırını geçti ama pedallara hakim olamadım.
Evet, hakim olamıyorsun. Hız sınırını geçme o zaman. <laughs> Dikkat et. Ne oldu? Park yerine geldin. Mola mı veriyoruz? Yoruldun mu?
Keşke yanıma su alsaydım.
Evet, su almadık. Peki bisiklet sürmenin keyifli yanı var mı?
Var.
Arkadaşlara neler söyleyeceksin?
Çok iyi. Bitti mi?
Çok mu? Hayır.
İyi. Çok iyi arkadaşlar.
Ne söyleyeceksin?
Evde sürmeyin ya.
Evde nasıl süreceksin?
Ya evde sürmeyin ya. Evin bahçesinde.
Yani boş alanda sürmek tabii ki daha keyifli, daha eğlenceli.
Hayır.
Arabalar varsa tabii trafikte çok dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Trafiğe çıkıyorsanız.
Ben babamla mahalle turuna çıkacağım.
Evet.
Bugün. Çok iyi eğlence değil mi ya?
Bugün bir
Çıkarız.
çıkabiliriz bence, sürebilirsin artık.
Baba bana yeni bisiklet alın Allah aşkına.
Yeni bisiklet, artık sürmeyi öğrendin, yeni bisiklet. Seninle artık arkadaşlar bu videomuza like atmayı unutmayın.
Ay benim için atın.
Evet.
Sizin için bu kadar uğraşıyorum.
<laughs> Melek için bu videoya like atın. Çünkü daha sonraki videolarımızda sahilde de gezeceğiz Melek'le.
Bitmedi değil mi video?
Sahil turu yapacağız sizle arkadaşlar. Mersin'de sahile çıkacağız.
Maskeyi taksak mı?
Maskemizi de takacağız. Evet. Şimdi burada kimse yok diye şu an senle ben varız diye takmadık sadece maskeyi.
Ay arkadaşlar ya. Bizim böyle bütün teneffüslerde şeyler çıkıyordu. Aralarda. Bütün çocuklar çıkıyordu. Ya burada resmen böyle tıkış tıkış tıkış.
Hı hı. <laughs> Okula sığamıyorsunuz.
Yok sığamıyoruz okula.
Bahçeyi mi büyüttürseydik, ne yapsaydık?
İmkansız, biz büyüttüremeyiz. O kadar paramız mı var?
<laughs> Yani nasıl peki bir yer birilerinden istesek mi bahçeyi büyütmelerini, okul müdürüne mi söylesek, milli eğitim müdürüne mi söylesek, kime söylesek?
Gerek yok, sığıyoruz ama.
He, sığıyorsunuz. Yani tıkış tıkış da idare edebilirsiniz.
Çok da çok da tıkış tıkış değil. Aralarda mesafe var.
Hı hı.
Ama şeyleri değiştirdiler. Böyle teneffüslerde herkes bir anda çıkmıyor. Birinci teneffüsler şu saatte çıkacak.
Evet.
İyi öbürü. Dördüncü sınıflar şu saatte falan filan.
Evet. Hadi o zaman bir tur daha atalım ve videomuzu sonlandıralım, olur mu?
Çok kısa.
Devam edebiliriz. Sür. Haydi. Dikkat et. Biz de gidelim arkadaşlar Meleğin peşinden.
Geliyorum.
Gel hadi. Yakala bizi.
Ama ben seni yakalayamam.
<laughs> Yakalarsın tabii ki.
Öğrendim artık.
Artık öğrendim, benimle yarışabilirsin yani, o derece öğrendin.
Melek gayet güzel öğrendi arkadaşlar. Birkaç gün daha çalışmayla tamamen öğrenecek ve ondan sonra Melek'le profesyonel gezilere başlayacağız biz. Havalar güzelleştikçe sizler için yeni yeni videolar çekeceğiz arkadaşlar. Eğer yağmur yağmazsa, hava şartları bize izin verirse. Ne oldu, yine durdun? Kollarını ağrıyor değil mi? He?
Ay ilk öğrendiğimde eve geldim arkadaşlar, nasıl?
Nasıldı değil mi? Dün felaketti kolların.
Çok kötüydü. Arkayı da kontrol etmek lazım.
Artık sürekli seninle düzenli olarak biz bisiklet sporunu yaparız beraber.
Spor mu bu?
Tabii ki bisiklet sürmek de bir spordur.
Ayak sporu.
Evet, ayak sporu. Kollarını çalıştırır, vücudun çeşitli yerlerini çalıştırır bisiklet sürmek de.
Arkadaşlar ben babam spor yaptırıyorum.
<laughs> Evet, dün Meleğin peşinde koşuyordum arkadaşlar düşmesin diye.
<laughs> Dün.
Gerçekten çok yoğun bir spor yapıyordum. Hadi o zaman
Başlıyor muyuz?
siz de arkadaşlar videomuzu buraya kadar izlediyseniz like koyup kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet, videomuzun sonuna geliyoruz biz.
Niye? <laughs>
<laughs> Artık videomuzu sonlandıralım.
Niye?
Başka videolarda arkadaşlarla görüşürüz.
5 dakika oldu zaten.
Efendim?
5 dakika oldu.
10 dakikayı geçti tabii ki videomuz.
Tamam.
Evet.
Mahalleye çıkacak mıyız?
Mahalleye de çıkarız şimdi biraz.
Ne zaman?
Birazdan çıkarız. Evet. Zil çalarak hoşça kal de bize.
Görüşürüz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi seviyoruz.
Evet.